İşte böyle. Mamanı da yedin. Şimdi kıyafetini değiştirelim.
Alicim, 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 sehpanın üzerindeki mendili bana getirebilir misin canım?
Anne bak, onunla ilgilendiğim için mutlu oldu, bana gülümsüyor. Kıyafetlerini de ben getirebilir miyim?
Kardeşinle ilgilenmek seni ne kadar mutlu etti öyle Alicim.
Oyundakilerden çok daha güzel. Gerçek oyundan güzel anne. Başka bir şey daha yapmak istiyorum Ece için.
O zaman Ece babasıyla vakit geçirirken biz onun için bir şey daha yapalım.
Yaşasın. Çok merak ettim. Ne yapacağız? Ece mamasını yerken ona mamasına yardım ettiğimi söyleyeceğim. Baba bak, çok güzel bir araba oyunu yükledim. Arabayı yıkayabiliyorsun.
Benim daha iyi bir fikrim var.
Ne fikri?
Gel bakalım. Dışarıda gerçeğini yıkayalım. Bana yardım eder misin? Çok eğleneceğiz.
Arabayı yıkamak çok zevkliymiş. Gerçeğini yapmak çok daha güzel.
Kesinlikle.
Eve gidince sana tabletimi göstermemi ister misin?
Evet çocuklar. Bugün oyun hamuruyla yaptığınız hayvan figürleri çok güzel oldu. Size evde yapmanız için çok güzel bir çalışma vereceğim. Hazır mıyız?
Evet.
Çocuklar, biliyor musunuz? Bu hafta hayvanları koruma haftası. Şimdi siz de çevrenizdeki hayvanlara bakarak çizmek istediğiniz bir hayvanı kağıt üzerine çizip onu da ailenizle birlikte istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bu sizin için ailenizle birlikte yapacağınız güzel bir etkinlik olacak.
Ali'cim neler yaptın bugün?
Güzeldi anne, bir sürü şey yaptık.
Ali, oğlum odan çok dağılmış, toplaman gerek.
Tamam baba.
Hala yemeğine dokunmamışsın. Ali dün o kadar çok telefonla oynadı ki öğretmeninin söylediklerini yapmak aklına gelmedi. Yemeğini de yemedi.
Evet, odasını da toplamayı unuttu. Neyse ki öğretmeniyle konuştuk. Bu konuda bize yardımcı olmasını istedik.
Ali öğretmenini çok seviyor. Onun yardımıyla daha kolay anlayacaktır.
Çocuklar, cep telefonları anne ve babalarınızın özel eşyalarıdır. Telefon ve tabletle ne kadar oynayacağınıza, ne kadar televizyon izleyeceğinize anneler ve babalar karar verir. Ödevlerimizi bitirmeden asla ekranlarla zaman geçirmemeliyiz. <laughs> Aferin Ali.
Ali, oğlum ne yapıyorsun? Neyle uğraşıyorsun?
Ali, neden yemek yemeye başlamıyorsun oğlum?
Parmaklarım çok ağrıyor anne. Başım da ağrıyor. Hatta gözlerim de acıyor.
Yakışıklının nesi var acaba?
Ali bize akşam yemeğinde parmaklarının ve gözlerinin çok ağrıdığını söyledi. Çok endişelendik.
Hmm. Aslında problem çok uzakta değil. Yoğun bir şekilde ekran ışığına maruz kalındığında baş boyun ağrıları, el ve kas ağrıları, göz problemleri gibi sonuçlar ortaya çıkar. Bu konuda öncelikle sizler, sonra da Ali'nin tedbirli olması gerekir. Bak Ali, bilgisayar, telefon, tablet gibi ekranlarla aşırı zaman geçirmen sağlığın için oldukça zararlı. Bunun yerine spor yapmak, arkadaşların ve ailenle zaman geçirmek sana daha iyi hissettirecektir. Unutma, daha güçlü olmak için ekranlardan uzak durup spor yapmalısın. Ne dersin?
Ne iyi oldu tatile çıkma kararı vermemiz.
Kesinlikle. Çocuklar da çok iyi vakit geçirecek. Tatilin tadını çıkaracaklar.
Wow, şu atlara bak. Neden oradalar acaba? Anne, karşıda kocaman bir yel değirmeni var.
Evet kızım, ne kadar güzel görünüyorlar değil mi?
Rüzgarın gücünden enerji elde etmek için oradalar. Fotoğrafını çekmek ister misin?
Hayır baba, çünkü izlemek daha güzel. Birazdan gözden kaybolacaklar. Ali, tatile gidince biz de yel değirmeni gibi rüzgar gülü yapalım mı kendimize, ister misin? Yel değirmeni gibi mi? Evet, az önce yakından geçtik ya, tıpkı onlar gibi. Biz az önce yel değirmeninin yakınından mı geçtik? Evet, görmedin mi yoksa? Ondan önce de atların yanından geçtik. Çok güzellerdi. Atlar mı?
Ali, hadi gel.
Ali, hadi gel. <laughs> Ne oldu abla? Suyun içinde voleybol oynadık. Çok komik ve çok eğlenceli oldu. Topu yakalamak için sürekli suyun içinde düştüm. Suda voleybol mu oynadınız?
Sana çok seslendik ama sen oyuna daldığın için bizi duymadın.
Hadi abla, biz de oynayalım.
Maalesef olmaz Ali'cim, geç oldu. Önce yemek yiyeceğiz, ardından dinlenmek için otele geçeceğiz.